Çok baskı oldu yani. Çok üzerimize geldiler, şey yaptılar ama kalkması.
Mavera Kero'yu da vurmuş ve son olarak bir headshot'la AMDL'e.
Yani bunu hala oynamaya devam etmek istiyor bu arada BBL ekibi. İzin vermiyor Toronto.
Fırsattan istifade Kero'yu arkasından vurdu. Belki de bu son round olacak artık. Banka haritasının galibi oluyor Oxygen Esports ve BBL Esports.
Onlar için bugün kapanmadı tabii ki. Onlar Lower Bracket'a kaybedenler grubuna düşmüş oldu. Rakipleri futbolist olacak.
Garden'a doğru Lego bu düelloyu kaybediyor. Büyük şanssızlık.
Bu BBL adına hiç ama hiç oyun olmadı.
Tabii ki BBL için biraz kabul edilemez. Futbolist BBL Esports'u yenmiş oldular. BBL Esports iki tane final geçirdi bugün. Bu finallerin ikisinden de 2-0 aynı haritalarda kaybederek geri kaybetti.
Abi eleme bitti ya. Hani ilk elemeyi falan biz kaybettik. Orada zaten dedim ha herhalde kötü şeyler bizi bekliyor dedim yorum açısından falan.
Çok zor yani gerçekten. BBL savunması şimdi biraz geri çekildiler. Sangal böylece hızlıca girecek ama.
İnsanlar bizi yerden yere vurdu. BBL çöp, Lego çöp, Patladı.
Haritayı bitiriyor. 13-5'lik skorla Sangal
lazım oluyor diyelim. Aslan ama bıraktığı yerden devam ediyor.
İzleyenler sadece yani skor tablosuna bakıp en altta kim varsa oh yardır bin üstüne.
Uğurluyor diyecektim ki son kan oyuncuda düştü ve BBL ilk haritayı 13'lük skorla
daha iyi oynayabilirler miydi?
Kesinlikle.
Evet.
Son 8'i en iyi şekilde, gerçekten en iyi şekilde hazırlanarak oyunumuzu ortaya koyarak elimizden geleni yapacağız. Güveniyorum hala yani ben takıma.
Mesela adamların B site'de olmadığını bildikleri için direkt hızlandırıyorlar. Bu bir taktik değil. İşte biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. İletişim. Hep konuşuyorum. Her yayın açtığımda konuşuyorum. İletişim, iletişim, iletişim. Aslında işte takım olayı bu.
Sonra
Rast 2 oğlum. Bak bak. Bak bak. Ya. Çok güzel lan.
Aslan aslan. Lan var ya. Şu dönüşe bak. Sen nesin ya?
Aslan başa doğru.
Ve ikinci pozisyonda
Çok güzel Bekero.
Oğlum bu ne? Lan tüylerim diken diken oldu.
Üzerime geliyorlar.
Abi siz niye birbirinize laf sokuyorsunuz? Mesafe var, birbirimize sokamıyoruz. Laf sokuyoruz o yüzden.
Bu kadar kanka. Sonra da ben TS'de bunu açtım.
Sabahlara kadar. Çıkıcık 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 dance dance dance.
Bu ne amına koyayım? <laughs> Dur şuna da bakalım. Bu da güzel gibiydi.
Bir Rivals'a katılan bir takımdınız önce. Sonra bir gerçek bir takım oldunuz.
Ulan bir şey diyeceğim lan. Bu Paradise şey bizden var mı? Kendine müzisyen de yapsanıza bunu. Şerefsizler oradan bize.
Erik Dalı Espor.
Şeyden geldik biz de. Mersin köyden. He? Niye ondan bana da yapmadınız böyle?
ESL MSL falan.
Valla başarım olmadı da. Evet.